Da.
Türkiye, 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 Türkiye.
Nereye oynuyoruz?
I love you.
Ee, beni A'ya salsanız da
Türkiye.
I okay, I go B.
A'yı severim.
Ben de adayım. Ben de adayım.
Oo Yusuf. Senle var ya ne yaptık biliyor musun şu an?
Ne? Ben B'deyim.
Nereye alacağım?
Ben şeyi bu.
B'yi alacağım.
Aa, aa, it's a, it's a.
A oynuyor. A. Geri gelir açıklar.
Olay olay olay. Okey okey okey. Bizim lavukun rengi ne?
Oğlum bu map'i çok değişmiş.
Mesela. Abi orayı vurun ne yapıyorsanız.
Diyorum geri geç.
Ya scipss ya. Sen bu oyunun A, üst, üstadısın yani, anlatabiliyor muyum? Üstadsın sen.
Hadi bakayım oğlum hadi. Hadi bakalım.
Helal helal.
Senin ben
Ya bak şimdi bir donate atacağım, izle. Kral yakıyorum direkt rushlamasınlar. Kanka all mid all mid guys.
Yeah, yeah, yeah. Push mid, push mid, push mid, yeah.
Aa B sat ya kanka, B sat kalsana sen.
B mi? Aa doğru lan, B ses geliyor.
One B, guys.
Öldüm kanka ben. Geçmiş olsun. Bir muazzam bir flash, sen körsün.
Ha oğlum bloklama lan.
Tek yarıcan olabilir ha.
Helal. Bir tane sağda.
Oy oy. Yakın yakın yakın. Yani sen bir M P nine attın ya bana.
Helal. Az geliyor.
Ne vereyim? Abi bunu al.
Sen adamsın ya.
Ha dur lan.
Atlasana şuradan bir.
Yusuf flash'ın güzelliğine bak.
Oğlum maçtayız lan. Ölürüm ölürüm şurada.
Var mı Yusuf? Ses.
Duymadım.
Ben mid'e bakacağım şuradan.
Ya yakın ya. Of.
Maybe two mid.
Benim hatam, pardon. Sattım ben biraz.
Abi B'ye oynuyorlar.
Yusuf aşağıda ses var bu arada. A'ya dönebilir Yusuf.
Sönüyor mu? Ya hep B oynadılar ya.
Oğlum aşağıda ses var ya.
Ay senin ben. Mid de var. Hemen sağın.
Oğlum F P S lan.
Ben beş yedi aldım.
Karşıda ses var.
Bir flash arkadaşlar. İzleyin. Round'u nasıl alıyoruz? Bu kadar basit. Ama adamlar A koşuyor.
B oynuyor.
Biz de A koşalım.
B oynuyor, B oynuyor.
B B.
A A A. Abi A'dalar.
Ananı ya adam.
Oğlum merdiven niye iniyoruz ki?
Face attım. Face attım. T-Base on yedi.
B.
H S H S.
One T-Base dink.
B S.
Two dink.
iki B S.
Bu adam.
Ent ent.
Aa.
Ben niye S C aldım ki?
Aa. Büyük ayıp ama. Yani Kadir darıldı bana.
B B B B B.
Ha, hay B'ne. Emin misin? Hepsi mi?
E, oğlum üç kişi gördüm ama.
Üç kişi görüyorsun abi. Map'te niye?
Bence kolpa. Bence çok net kolpa. Öldüm bu arada.
Ya senin.
B B B yardım be. It's B man.
Mid'de var.
Bak adam bile onayladı ya.
B mi?
Hayır. Bomba, bomb plantı her şey geliyor.
Mid öldü bir tane.
Lan lan şu şu side.
Bir tane daha var hemen önünde.
Aa, hepsi aynı yerde. O da o aynı yerde bak. Smoke içi.
Abi çıkmadım çıkmadım daha duruyorum ya. Helal. Helal be.
Helal be.
Atladım mı aşağı? Hayır hayır hayır.
<laughs> İnandılar ya biraz.
Manyak. Yusuf.
M dört atacağım bir tane.
E, M dört değil de flash atsana şeye bir tane A rampaya.
Ben alırım.
Tamam.
Kadir ağlıyor abi ya. Kadir taba bastım gör.
Ananın ama mı?
Halil.
Ne kadar terbiyesiz ya.
Taba, taba basıyorum bak. Attın mı flash Yusuf?
O Scipss bayağı önde ya.
Attım.
Geç geç kaldım. A rampa.
Ses var. İsmail ses var.
Öldü.
Var mı?
A K, A K'yi alacağım.
Git de vur onu ya. A P'si var.
Beni niye taradın lan?
Saldım.
Vur diye.
Sal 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 ben buradayım.
Öldü öldü. A P'yi aldım.
Bir kişiydi ya.
Al onu. Tamam aldım A P'yi.
Altıma sıçtım.
Long geldi sen neyse abi.
Hadi bakayım oluşum.
Ya oyun sonuna kadar beklesin bakayım ne olacak.
Ne?
Allah aşkına bir beklesin daha, daha başlarındayız oğlum.
Vereyim flash tekrar.
Anladım abi. Abi e, das ver kanka bir tane de sen ver.
A koşuyor. A koşuyor. A koşuyor. Bu arada A koşuyor.
Oy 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 oy. Ah. E, kanka eko olabilirler.
Geri kaç.
Yanıyor yanıyor yanıyor.
Rampa mı?
Evet evet a a a.
G P aldım. G P aldım. Siz rampayı alın. Yellow ben.
Helal.
Skip. Serhan abi orayı aldım ben.
Ay senin ben.
Nereye aldım oğlum? Ben neredeyim? Baksana bir bana.
Bir B çıkın rotate atarlar.
Peki adamların bir anda B'ye dönmesi yok mu?
Bir tanesinde adam A K var.
Abi bomba bizde.
Sadece takipçiler etkinleştir diyor ya.
Mid koşuyor. Mid geliyor. Son adam mid.
Ha.
Yanlış
Adam bitti değil ya.
<laughs> Smoke içi abi. Smoke içini kes.
Mideyi kapatsana ya adam. Ay bir tane bir şey. Ana.
Sonradan bitti diyor ya bir de. Random infolar falan. Neyse ben duyduğuma inanırım.
Evet evet. Bu arada B'deler. iki B var.
One more.
Ben aldım molimi şey e, enterimi geri kaçar. Bravo takım.
Salak vuramıyor zannediyordum ya.
Neyse maç aldık galiba hadi.
Yapma, bu sefer alamadım.
Nerede?
Bir tane rampa var. Aa çıkıyor şu an.
Abi abi rampaya baksana, ben gap'e bakayım.
Mid, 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 guys.
A-ramp steps.
Aldım ben gap'i.
<laughs> Halil öğreniyor.
Rampa geldi.
Rampa çıkıyor.
Onunu avradını, o nasıl bir shoulder?
Say, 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 say.
Purple go play man.
Yerleri at şunu ya, gelsin gitsin.
Ya Yusuf abim ya. Vallahi böyle bir oyun yok. Adam A W P master.
Smoke attım ben hemen sağına.
Galiba rampada o adam. Yok, rampa boş. Bizim adam orada. Arkanıza baksanıza.
F P S niye burada yüz? Ee, oyun arkadaşlarımı oyun ark fakir miyim?
Ha, sen fakirsin oğlum.
on K param var lan. İstediğin her şeyi atardım.
Sek ne? Abi, ne aldın ki?
B koşuyorlar.
M dört aldım, full şey aldım.
B B rush. I think two B. Or three or four. I don't know.
Sen hemen saldım sana burayı kanka. Ses yapma.
I told one, one more or two more, I don't know.
Niye sallıyorsun lan B oldu? Bir kişi vardı. O da öldü.
Kanka kalsana, ben bir de döneyim.
B galiba ya. B mi? A mı?
Nerede bomba? Mid mi?
Midi aldım ben.
Mid var lan. Adam mid abi.
Aa, rushlamış adam. Ya altında ya.
Kim geldi abi? Biri geldi.
Peki o nasıl bir eğim? Adamı bacağına sıkıyor.
Takılıyor takılıyor, oyun takılıyor. Kes sesini kes.
Bu arada B var. Oy!
<laughs> Eyvallah Özgür, eyvallah, hoş geldin. Oğlum bak, A'yı böyle salarsan böyle kurar adam işte.
Sen onlar A sen tutuyorsun bu arada.
Ben B B dediniz diye, bombayı gördünüz diye. Ee, solda lifte lifte.
City City.
Öldüm ya. Pardon benim hatam.
Bunu satayım atamadım.
Dedim mi?
<laughs> Enti enti.
Adam çok salak bir yere bomba plantlemiş.
M dört attım al.
Hiç chatle ilgilenmiyorsun ha.
Kanka chat'e yazan yok. Ya Özgür'e dedim ben hoş geldin diye.
Yalana bak ya.
Chat sanki şey var. <laughs> on K izleyici var da hiç chatten giriyorum ben diyor.
<laughs> On bir birdir.
Geliyor bu arada.
Mid mi?
Ya amına of.
Yusuf sen şeyi alsana. O, sağı aran ne, neydi onun ismi ya?
Adam boostlamış iki tane mid. Two mid.
B giriyorlar bu arada. Mid'e dikkat. Vallahi ikimiz de.
Abi nereye nereye gitti ya? Kim verdi bana bu A W P'yi?
Sen almışsın oğlum.
Helal. Save kanka, para yok. Arkan geliyor. Şu aşağı inmeyin merdivenden.
Bizim B C var.
Abi.
Görüm.
I'm, I'm blind. Uçağım flash'a ya.
Bizim adam attı flash mı geldi lan?
Evet.
Ha.
It's eight, eight, eight.
It's a, it's a, it's a. Teoman abi koşsana arkamdayım.
<laughs> Helal helal.
Güzel trade. It's you maybe?
Oğlum B'de de var.
Molly.
<laughs> Kadir'e abi güvenmeyeceksin, öyle hesap mesap <laughs> vermeyeceksin.
B T bir.
B şey C T C T.
Low H P, low H P.
Kadir ne yapıyorsun abi? <laughs> Böyle.
Ay ben kör.
Abi B dediniz, B'ye koştum.
O adı bir.
Nice.
A K var ön C T.
Ha? Takım elbiseli biri geçti.
Sakin. Tamam, bir saniye, bir saniye sakin olabilir miyiz?
Ay.
Abi ben de çok şaşırdım ya. Dedim belki bıçaklarım takarım. Aa, olmadı. Lal.
Ay bana bir şey oluyor.
<laughs> Aynen aynen, sessiz sessiz diyor ya. Hadi bakalım.
Geliyor öldü öldü.
Geliyor geliyor.
Helal.
Ay karşıda bir kişi. Gel gel göstereceğim.
Nereye diyorsun ki, şey mi diyorsun? Burada yok kanka.
Otur sen otur.
Var mı?
Sen sağımıza bak. Rampayı aldım ben.
Yalnız ayakta böyle nasıl vuruyor?
Abi mid mid
Kanka
İki tane B var.
B B A rampaya oynuyorlar.
mid geliyor, mid geliyor A'ya.
A rampaya mı oynuyorlar?
Kanka.
Yo.
Maybe mid.
Abi dağınık oynuyorlar.
Kanka mid.
Hem B var hem mid var.
Ananı.
B smoke geldi bak. B flash da, B molly de geldi. Birimiz B yardıma mı gelse?
Abi piklemeyin şu mid'e.
Mid, one mid.
Piklemeyin. Don't pick, don't pick.
One B, one B, guys.
Two B guys. Come come help help.
Kanka Yusuf bomba be. Yusuf bomba be gel. Seri gel.
Gördüm oğlum.
Sonradan mid'deydi ama B'ye oynuyor.
Helal. Aga daha şey olmadı ya. Sap gelmedi. Sap gelmesi için iş, iş şey olmam lazım.
Sap, sap olayı ne zaman gelecek? Direkt sap olayım.
İştirak.
Abi mid.
Tamam. Oğlum gördün adam bizi kaç kaç.
Abi A oynayacaklar galiba ya. Bak biz B'ye sokmayız. Bu kadar net söylüyorum. Siz A'yı alın.
Ben de mide sokarım.
Mid.
Mid, mid, mid.
Sokarım.
I check mid. No, no, mid.
Okay.
Okay.
Nice chips. Mid coming, mid coming, purple.
Selman site'da kalsana.
Mid ya arkadaşlar.
Abi City City City.
One more. Last info.
Bak. Oğlum midde mi
Oğlum prefire mi yapıyorsunuz?
Aa, güzel koy.
Bak gider adam A'ya kurar, yapmayın. Prefire falan atmayın. Gidin spreyi atölyede deneyin ya.
Abi dörde bir.
<laughs>
Rampayı aldım Selman'ı.
dördü. dörde bir kaç tane el verdik?
Kaç tane? Bir tane hatırlıyorum.
Lan geçen... Bunun yok mu A K'si falan ya bunların ya. Neymiş?
Şeye düştü galiba C T'ye. Selman koş.
Bomba burada.
Koş lan koş.
Nerede bu godumun?
Oğlum C Z iyiymiş ha. Yusuf gel, boost'u boş ver.
Parayı mezara mı götüreceksin lan? Ha? Evet.
Adam bakıyor oraya. <laughs> Boş ver.
Öyle.
Mid.
Ha, mid.
All rush, all rush. Full H P. Abi çık vur vallahi hepsi biri altında bu arada.
Mid'e mi oynuyorlar? Mid'den mi rushlıyor?
Bu ne oğlum?
All bir, all bir.
Hepsi.
Hani mid oğlum, hani mid diyordun ya.
Mid yok abi, mid yok. Oy oy. Takım oyuncu ya. Takım oynuyor.
Tamam, şeyde merdivende merdivende aşağı indi.
Ya
Nice guys, adamlara seksen altı, doksan altı, elli üç, on altı. Muazzam bir skor ya.
Ya Kadir, Kadir bir boş yapma ya. Bir boş abi muteliyorum ben Kadir'e.
Eyvallah.
Bana ayıp ama. Benim özür dilerim.
Kadir sen Selman'la çok vuruyordun. Ne oldu?
Abi ben onu gaza getirmek için yaptım. Yayıncılar şimdi şey olmasın.
Oğlum boş yapma, bana bana Dust'la Mere dışında bir şey aç oynayayım.
Anladın mı? Sıkılmasın yani.
Çok iyi oynayamasam da yani iyi kötü sırıtmam ya.
Sniper oynayacağım Selman.
Tamam kanka. Var bu arada ses. Aynen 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 var.
Ya ben oynamıyorum arkadaşlar, görüşürüz.
Bit bit bit. Abi.
Aa, bomba bomba geliyor.
Low H P Selman.
Arkadaşlar.
Rampaya bomba.
Bombam yok. Arkadaşlar bir gelir misiniz A'ya? Anladım abi.
Tek kaldın.
Anladım abi. Arkam vurdu mu beni peki?
Geldim Selman. Selman bomba B'de değil abi.
Sen save oyna. Gerçi son round ya.
Sonra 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 oyna.
Pardon pardon.
Teki bir can.
Sen abi al. Envanterim senin.
Ben bir sus daha, bir sus ya.
Lan Selman.
Özgür şekilli şükürlü yazdırdım seni oraya bak ha.
Mid mi oynuyoruz? Ne yapıyoruz?
Yemeğimi veriyorum.
Herkes bir kafadan oynuyor arkadaş. Bir round mid gidersek ölürüz bu arada.
Oyna oyna mide oyna. Mide aldık oğlum.
Bir round mid çok riskli. Söyledim ama bak.
Abi bloklama bloklama.
Bir tane daha var.
Ya bok gibi oynuyorsunuz ya.
Abi B'ye girdik. Ha, girmemişiz.
Two B. Two B. Be clear.
B temiz lan, zorlama zorlama.
Abi gel sen gel.
Sola mı olmuyor?
Oldu oldu. Verdik onu ekrana.
Aa, hileyi kapa.
Ne yaptın lan Yusuf? Kaçırdık ha.
Hileyi açtı ya.
Abi sen yayına benim güzel şeylerimi açmıyorsun ha.
Hileyi açtı kapattı o be. Yani aç kapa yaptı.
Kanka ban yeme diye, ban yeme diye.
Ha tamam.
<laughs> Sen abi de haklı ya. Yalnız iki entry'yi ben aldım B site'da.
Mide, mide atayım flash'ınızı. Mide attım flash'ınızı, oynayın.
Attın. Mitraş mitraş. Gel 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 gel.
Abi.
Abi ne oluyor? Huh!
Oy oy.
Ha biri dağıttı orayı galiba.
Bu neydi? <laughs> Çok iyiydi bu arada ya. Al attım.
Şey değil mi? Hayatımın en iyi roundu olabilir bu.
<laughs> Çok
Çok ciddi çok zevk aldım bu roundda.
Rush'ı duydum direkt geri döndüm ya.
çok uzun sürdü.
Ama oynayın da. Şurada beklemeyin.
Yapma be. Gördüm de çıkarken.
O bombayı bitirmeyeydin iyiydi be. Headshot var.
Headshot fucking bitch sana. Hepsi bütün bitchlerini söylüyor.
Be.
Oğlum yardıma değdiniz ya, zıpladım.
Arkan. Peki.
Yani bir de one tap'im var bak. Böyle one tap hayatınızda hiç görmediniz.
Aha gördüm.
Alttan geldi mi?
Böyle one tap hiç görmediniz.
Tamam bak şeyi sal da trolü.
Tamam.
Oğlum adam rushlamış lan bizim base'e. Yoksa? Ha yo yo rampa rampa.
Sus bir sus. A dönüyor, A dönüyor.
A rampa.
Dönüyor be ya. A'da var hala iki tane. Flash attı, oynayacak bana. Hadi ya. Lan bir tane düşürek. Yok, patlayalım, B'ye patlayalım.
Arkan bu. Short.
bir B açılıyor.
Abi açılıyor değil, açılmış. İnmiş aşağı. Peki. Ne bileyim ya, on kilo olan adam da konuşuyor.
Mid bir açıyor lan.
Yandı bu arada, yandı yandı, kendi yanıcısına yandı. Sağ geliyor, şey sol. Boost boost boost.
Hepsi A'ya yöneldi.
Şurası vuracak şimdi ya.
O sırada ben B'ye girmem yok mu?
Kadir oynayalım B'ye seninle. Ses verseniz orada. Kadir oyna, shift oyna. Şunun saçına bak, tam keko. Tipe bak ya.
Ih, Serhat abi geliyor, dur dur.
One yellow.
Hiç arkasına bakıyor mu bak bak.
Götüm götüm gel. Abi götüm götüm gel. Gel B boş.
One yellow.
Tam boş değildir o, sen dikkat et de.
Gel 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 gel. B bomboş gel.
He baya boş.
Boş abi. Yaktım oraya, gitme. Ha. Gösterme, A P'si var. Hadi A P'si var, gösterme.
Aldın eli, gösterme. Al abi.
Lol.
Ay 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 ay.
Helal sana, haydi.
Yaktı başına geldi.
Selman seni geçmek için hep önüne flash atıyor lan ben gördüm.
Abi şu sesi verip durmayın ya.
A mı giriyoruz, ne yapıyoruz? Bence bir anda B'ye girelim. Ya da vazgeçtim. A'ya girdik hadi.
Ee, Busta abi çıksanıza. Ha. Enti. Şey enti diyorum, nice. <laughs> Kadir Kadir yirmi vursun, yirmi T L donate var.
Aldım C dördü koşuyorum.
Kadir yirmi tane vursana.
Be backside. Tut tut backside. Bombayı dikkat düşürme.
Tamam abi şu an. Lan anasını. Uf. Bak bak.
Küfür yok, küfür yok.
Windows A P.
Koruyorum.
Kur sen bombayı.
No scope gördünüz mü?
Kanka Windows çıktı galiba. Solunda.
Gaza gelme, gaza gelme adam dibinde.
In smoke, in smoke, in smoke. Left side.
Gap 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 gap. Purple gap left.
Abi.
Ya Halil'cim burada şovlanmasın, seni biliyorsun ne kadar profesyonel vurduğumu.
Çıldıracağım abi vallahi bak. Ya bir şey diyeceğim gerçekten, bir boş yapmayın bak. O şey oynamıyoruz, tamam mı? Ölüm maçı falan oynamıyoruz. Hani on beş saniye yirmi saniye kaybediyoruz.
Ya bak şu an bayağı ciddi oynuyorum.
Mal mal hareketleriniz yüzünden.
Ciddi oynuyorum abi.
Niki sen de sekiz saat oldu bir adam vuracaksın ya. Nicki Minaj. Oğlum salsana beni.
Biri sağda.
Ben daha A K ile U S B S'i ölüyorum. Nasıl yirmi adam vurayım ya? Ha adam midde.
Go away, go away, go.
Nerede bomba? Ben de bizde sanıyorum.
Kur kur bombayı sen.
A mı gidelim B'de mi duralım?
Lan gelsene bomboş.
Oğlum girdik ya be, nereye A'ya dönüyor?
A bomboş.
Mid.
Ver lan.
Mid'deki son adam low H P. Beni U S B S'i vuran şerefsiz ayağı çok adam o. üç attım.
Mid'de adam ha, kaçtı bu arada.
doksan üç vurdum adama.
Sus artık, sus.
Sen abi C dört beşinde A P var orada.
Oğlum beni bir sal, beni, beni bir sal. Durmadan flash geliyor ya. Kuruyorum.
Ben rampaya bakıyorum bu arada.
Sağında var.
Oğlum beni bir salsana.
One heaven, one side A. One side.
Biri üstte.
Abi yemin ederim.
<laughs> İzle Vantep'e. Bıçak geliyor ona.
<laughs> Ben nasıl anlıyor bilmiyorum diyor ya. Senin kolunu ben var ya. Gel gel mid çıkak gel.
Abi attım flash'ını.
Burayı kim smokladı ya?
Hemen abi niye oynamıyorsun? Korktun mu?
Smoke var. Ya ben mal mıyım sen gibi silver mıyım? Smoke'un içine oynayayım.
Abi ben silver değil ki.
One right.
Ben bronze.
One right. Nice.
Ya anasını ya. One mid. Diğeri de
Low, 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 low H P one. One electro.
full low H P, not one.
Bak smoke'un içine buradan girersin.
Bak bak izle Selman abimi izle. Bak tek yiyecek şimdi kafasına. <laughs>
<laughs> Ama sola geçti diye duydum. Ondan girdim oraya.
Maybe safe?
<laughs> Çete bak çete. <laughs> Oy.
Oh my god. Halil kardeşim hala chatte misin?
Okay, go away.
Lan bir gitsenize A'ya ya. Bir gitseniz harbiden. Brainless yapacağım bir. Oğlum ben her flash'ta kafamı çeviriyorum ya. Böyle olmaz ki bu iş. Oğlum git dedim. Git git. Git A'ya git. Tamam hadi sen kal yanımda.
Ayarlıyorum abi.
Kal kal tamam.
Sen şimdi ölürsün, ben seni korumak için buradayım.
Ölürsem korunmayacaksın. Alacağım bombayı gidip B, A, B kuracaksın.
Tamam abi seni korurum.
Adamlar döndü mü duymadık. Altım, altıma gelsene, altıma ses vermeden ineyim şuradan.
Yok kanka oldu.
Çök oraya çök.
Gel.
Çök.
Gel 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 gel.
Tamam taşı beni. Yürü.
Yavaş yavaş git tamam mı? W'ye bas.
Aynen.
<laughs> Olaya bak abi.
One, one A. One, uh, safe, safe, safe.
Yürü yürü yürü.
Hızlan biraz, hızlan biraz.
Yürü, hızlandım ben.
Hadi hadi hadi. Koş abi.
Ses var burada. Adam var.
Ben niye duymuyorum? Abi uçuyorum. Sen abi öldün sen.
O flash sen mi attın? Abi aim kafanda ya. Helal.
Oh, oh,
Aldın kurdun, aldın kurdun. üç tane ver, üç tane. <laughs>
Oha kardeşim. Baba tek yedi orada. Yapacak bir şey yok.
Enti.
Şu an oyundayım diye göremiyorum. Büyük bir iş içindeyim şu an.
Bir beraber oynayabilir miyiz?
Selman abiye ihtiyacım var.
Nereye gidiyor Salomon mesela? Nick'i nereye gidiyor? Şuraya bir de çıkalım oynayalım.
Bilmiyorum, ben buradayım.
Kadir bir boş yapma bak var ya. Halil bir tane daha bul be. Özgür gelsene diğer maça.
Mid adam yakın abi, gitmeyin ya.
Özgür diğer maça gel ya. Şuna gerek yok.
Ah kafamdan vurdular.
Öldüm. Bombayı benden alın ya, yirmi canım kaldı.
Adam mı geliyor Serhan abi?
Kanka patlamamız lazım bir yere bir. Hadi ben gidiyorum.
Abi biz bomba değiliz ki patlayalım.
Ben başlatıyorum bunu. Bunu ben başlatıyorum.
Hadi koşalım ama. Adam yakın bu arada.
Mit mi? Mit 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 mit.
Flash körüm.
Kim öldü? Ah be Serhan abi.
Öyle bekleyin orada. Öyle bekleyin.
Abi bekleyeceğiz tabii ki de. Bu oyun adam bu.
Anladım abi.
Oh my god. He is hacker. Hacker.
<laughs>
Uh, go away.
Bir A'yı vurmayı denesenize.
Go A, I think go C.
A'ya A'ya. A'ya gidin bir. Bir A'ya gidin.
Yok abi ben Serhan abi. Seni ben bırakmam.
Abi B'ye gidiyorsun sen lan.
Yani ben
Abi iki hit yedi o benden. Dedim ben size. Serhan abi şimdi B'ye girmen lazım işte. Entry'yi almışken B'ye girmen lazım. Dönüyorum ben ona göre gir. Serhan abi girsene.
Xbox One.
Abi hala B mi bekliyorsun cidden sen ya? Sen şaka mısın ya? Adam bombayı kurdu. Allah ya.
Oh, side, side, side.
Beni bulur abi.
Göstermeyin abi. Ben çok kötü yerdeyim bu arada, söyleyeyim de.
Oo, Niki'ye bak, yirmi altı vurmuş ha.
C T C T. Helal.
Sakin olun. Ben buradayım. Sakin olun.
Ya.